Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 saat boyunca çikolata yeme çalın çekiyoruz. Banu Ali birazcık üzgün. Banu neden üzgünsün anneciğim? Kızım kırıkçı korafalı evet. yerlere götüreceğim ki ben sizi nasıl sevmeyeceksin göreceksin bak bayılacaksın hepsine. Acaba nerelere götüreceksin Gökhan bizi ben Sinnes. de merak ediyorum. Bahar sen mutlu musun anneciğim? Çok mutluyum. Arkadaşlar yanında suluğunu da götürüyor çünkü bol bol çikolata yiyeceği için anneciğim ben çok susarım dedi o yüzden suluğumu da yanıma aldım dedi. O zaman 1-2-3 diyelim. Hemen ışınlanalım. Evet çikolataların yanına ışınlanıyoruz. Ve evet, geldik, geldik şömeye, arkadaşlar. Bir alışveriş merkezindeyiz alışveriş merkezine ama? Merkezine e ne yapacağız burada? Marketten mi alacağız çikolataları? Çikolata şeralesi var. Önce oraya bir girelim bence. Wow bahar banal ya. Çikolata wow. şeralesi varmış. Hangi meyvelerden koyacaksın içine? Çilek, buz, kivi. Oo oh, bütün meyvelerden o zaman karışık yapalım. Hadi gidelim bakalım. Çikolata şeralesine. Hangi bardaktan alacaksınız? Büyük mü küçük mü? Büyük. Direkt karnınızı burada mı doyuracaksınız? Bana bakın, bir sürü çikolata çeşidinden yiyebilirsiniz. Hadi bakalım, hangi çikolatadan istiyorsunuz? Ben bu. İyi, tamam. Peki içine hangi meyvelerden istiyorsunuz? Çilek, muz gibi. Hepsini istiyor musun? Ben sadece çilek, muz kivi. Peki çikolatasını... Anneciğim, şu e, beyaz çikolatamız mı olsun, kakaolu mu olsun? Kakaolu olsun. Tamam. Gelin bakayım, hangi olsun bunlara? Bakın kızlar, Anladım, jelibon bile var, muz var. Marshmallow var, çilek var ama bence meyveli daha güzel olur. Çilek özellikle. Muz da güzel evet, olur. Çilek, çilek güzel duruyor. Ah, çilek ve kivi. Çilek ve muz. kivi istiyorsun. Muz da olsun. Onu... Olmasın mı muz? Ben muz, muz, çilek gibi. Ben de öyle. Tamam, muz, çilek, kivi ikisinde de çilek sen de ben yiyeceksin ben mi? Ben değil mi? Ben yemeyeceğim. Niye? Ben, ben sen ben kendi başka bir yere mi saklıyorsun? Evet. Aa, a, buradan sonra Bakalım. nereye gideceğiz peki? Hadi zaten çadıra da. Tamam. İkiniz de e, kakao çikolatadan mı istiyorsunuz Bahar, evet. Banaly'a? Bak kivi de geliyor. Şimdi muzda dolduracak abla bize. Kızlar bence karnınızı çok fazla doyurmayın. Çünkü buradan sonra babanız başka bir yere götürecekmiş bizi. Muhtemelen daha güzel bir yere gideceğiz. Orada da yersiniz. Karnınızı full doyurmayın. Banaly'ı duydun mu? Duydum anne. Sizce babanız buradan sonra bizi nereye götürecek? Bir ya. Çikolatayla alakalı Sütlis, bir yer. Çok güzel bir yer. İyi hadi bakalım şimdi çikolatalarımızı alalım. Burada yiyelim hadi sonra da oraya gidelim. Çikolata evet. Sütlü, sütlü. sütlü mü? Hiç Ama sütlü olmadı. değil beyaz anneciğim. Siz beyaz mı istiyorsunuz siyah mı? siyah Sen beyaz mı? Bir beyaz bir şey. biri siyah. Evet. Arkadaşlar gerçekten bizi çok seviyoruz bu çikolata şelalesini. Acaba arkadaşlarımızın arasında bu çikolata şelalesini seven yiyen var mı? Bence vardır tabii ki de o. Yorumlara yazsınlar çünkü. o zaman. Yorumları bekliyorum arkadaşlarımızla. Hadi bakalım çikolataları alalım masaya geçelim. Bir an önce yiyelim bu güzel çikolataları. Tadına bakın bakalım sıcak sıcak yiyin çikolataları hadi. Şunu şöyle bir açar mısın ağzına? Aç bakalım aç aç aç. aç. İşte Bahar'ın en sevdiği an arkadaşlar. Meyvelerin içinde çikolatalar yüzüyor. Banu Aleycim, yüzüyor sen mu? de aç. Evet resmen yüzüyor anneciğim. Bol bol çikolata. Banalyanın çikolatası da beyaz. Banalya beyaz çikolatayı seviyor. Her yerini çikolata yaptın ya. Bugün aşırı aşırı kalori alıyorsunuz. Bence Bahar'la Banalya kesin birer kilo alacak. Elim götüreceğim yer daha güzel. Ne diyorsun? Evet. Ay merak ettim ya. Hadi kızlar o zaman bir an önce siz bu çikolatalarınızı yiyin. Ondan sonra da babanızın mekanına gidelim. Evet, Senin çikolata mekan gibi var. olacaklar. Çikolatadan patlayacaklar. Peki bir şey söyleyeceğim. Orada sadece çikolata mı böyle çikolata şelalesi gibi yoksa farklı bir şey mi? Bilmiyorum sürpriz biraz daha. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer sizin fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar, Bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim yapmayı unutmayın. Evet notmayın. arkadaşlar beğenilerinizi bekliyoruz. Bak görüyor musun? Oo. Elleriyle besliyor Bahar'la bağ seni babası. Hmm. Yoksa bir sonraki yer hmm. daha güzel dedin. Orada daha fazla yemek için evet. yapıyor da olabilirler. Öyle mi Banalya sevdin Ama sizi mi tadını? Hmm. Beyaz çikolatayı. Bir tane de ablanın çikolatasının tadına baksana. Hangisini Aa, daha çok beğeneceksin? Dur anneciğim ben bir tane de Banalya'ya vereyim. Kivi vereyim mi Banalya'cığım sana? Aç bakalım. Bu çikolatanın tadını beğenecek misin? Sence hangisi daha güzel? Beyaz mı kakaolu mu? Ben kakaolu. Tamam. Sen de mi kakaoluyu beğendin? Hayır. Beyazı beğendin. Hayır. Sen beyazı seviyorsun anneciğim. Babaannen de beyazı seviyor sen gibi. Bitti mi oh, çikolatalar? Tabii, tabii. Ne oldu? Alın bakalım. Ha, tabii suluğu da getirdi Bahar. Şiştiniz mi? Suyunuz için bol bol. Daha o bitmedi zaman. Daha ki nasıl şişiyor bunlar? Ben onu. ben yedim zaten. Bugün zaten full çikolata yiyeceksiniz. Evet, Başka şansınız yok. Tuzlu bir şey yiyemezsiniz Aşk bugün. Güzel <laughs> Arkadaşlar Bahar şu an o kadar mutlu ki çünkü çikolata Bahar'ın herhalde bu hayatta sevdiği en çok. En benle beraber ikiniz Aynen. en çok seviyorum. Aynen en çok onu seviyorsunuz. Hadi. hadi hemen kalkalım hadi. kilo olmuşumdur. Aynen 32 kilo oldum kesin. Ben, ben aslında arkadaşım 30 kiloyum. Evet 32'ye çıktım bence. 2 kilo evet. almış olabilirsin. Ben de zelibon çok seviyorum. Ama o zaman şöyle yapalım. Eğer bu videomuz arkadaşlar çok beğeni, yorum gelirse, atarlarsa başka bir günde bir gün boyunca jelibon yeme yapalım. Süper. Arkadaşlar ona göre siz istiyorsanız beğenin yorumlara yazın. E Gökhan sosisçi mi yazıyor? Sosis yemek yasa. Ayla, ne ne sosis? Gel be. Ne var orada? Gel sosis. Çikolata yiyeceğiz her gün. Ne babanız unuttu herhalde. Babanız tansiyonun falan mı düştü senin? Tansiyonun falan düştü Çok güzel. <laughs> Sadece kalatacık. tatlı yemekten. Ben daha önce burada yemiştim. Çok güzeldi ya. Allah Allah. sosistim evet. olmadığına kim olmadığına göre hadi bakalım neresi acaba? Gidelim. Geldi. <laughs> <kafak gibi. gülüyor> Wafflecığım. Kızlar babanız bizi wafflecıya getirmiş. Bol bol meyveli yine çikolata yiyeceksiniz. Ay inanmıyorum ya. atacaksın içine. Tamam mı? Ay ne kadar güzel şeyler var Bahar Banal ya. herhalde atarım biliyor musun? Muhteşemmiş burası. Bonibon var, çakıl taşı, draje var. Baksana şunlar da beyaz çikolata, Kakao çikolata. Ay Banal ya baksana pembe çikolatalardan da var. Ben pembe çikolata sevmiyorum. İstemiyor musun artık? Eskiden seviyordun. Bakın burada kremalar da var. Bak şu herhalde ne kreması bu? Fındık kreması olabilir şu. Bu ne acaba? Elmalı fıstıklı da olabilir kakaolu var beyaz çikolata var Aa, baksanıza Ay, muhteşemmiş burası meyveler de var kızlar hangisinden istiyorsunuz hadi bakalım Bahar Banu Ali Gökhan hadi seçin bakalım bir dakika bir dakika babanızla beraber seçin Çünkü burada babanız e, yiyecek evet, bayağı evet. bir önceki çikolatacı da fazla yemedi Hayır kızım kakaolu olsun kakaolu güzel olur. Bence de şöyle açık var bir de koyu var ama sen koyu sevmiyorsun değil evet, mi? Evet açık daha güzel olur. Aynen şu normal çikolatalıdan olsun. Yarısı da beyaz olsun mu? Beyaz, Yoksa hepsi mi kakaolu? Beyazı yemediler ya, beyaza gerek yok. Tamam o zaman hepsi kakaolu olsun anca ama burada babanın istediği alınacak. Çünkü baban az önce çikolata şelalesinden çikolata almadı. Gökhan baksana bunlardan hangisini seçelim şu ya çok güzel. Şu Taşlardan seçelim. Her taşlar seçelim. çok kötü ama. Ya anneciğim güzel oluyor kötü olur mu? Hayır taşlar. Bakın şunlar var Hayır, çok şey güzel şeyler var. O anne. Jelibon var. Evet. Bonibon Jelibon var. Mi? Hangisinden? O zaman Jelibon abiye söyleyelim. Tamam fındık olsun. Doğru fındık. çikolatayı. yemeden seçelim mi? Hangi renk? Hadi bir tane daha renk seçin. Yemeden koyalım. Pembe mi yeşil mi? Bakın bu fıstıklı güzel. mı? Tamam, pembe Elmeliyim. olsun, olur. Aa baksanıza ya, çok güzel görünüyor! Bahar ve ya. Gökhan, bunun hepsini Elmelik, tek başına evet. yemeyeceksin değil mi? Olsun, hepsi olsun meyvelerin. Oo, bilir. muz doğranıyor arkadaşlar. Aa. Üstüne hangi böyle şu süsler var ya? Fındık, fındık. Fındık, hayır, tamam. Hayır, başka? Jelibon, jelibon, jelibon. Gökhan, bunlar karar veremedi. O kadar çok çeşit var, evet, çok karar veremediler. Var. Fındık, hadi fındık! Tamam, fındık zaten koyacak, Abiye söyleyeceğiz şimdi. Jelibon Şunlardan jelibon. bir şey istiyor musunuz peki? Jelibon istiyorum ben. Banu Ali jelibon da istiyormuş. Jelibonu bırak ya. Jelibon güzel olmaz. Ben taşlardan. Bak şunlar güzel olmaz mı Gökhan? Şu böyle şunlar da çikolata herhalde. Şu kakaolu çikolata, evet. şu beyaz çikolata, şu pembe çikolata. Ay şunlar da çok güzelmiş. Rengi ya renk ya. Şeker gibi aynı. Onlar da. Bunlardan alalım. Tamam. mısınız? Kocaman bir waffle hani? nasıl yiyeceksiniz bunu ya? Yeriz yeriz. Aa, aa üstüne pembiş pembiş çikolata oldu. Bayıldım. Yok ha sen işini biliyorsun ya. Bir de hangisinden koyalım? Biliyorsun. Jelibon. Fındık. Jelibon. Fındıktan attı Fındık abi. olsun. Tamam. Jelibon. Jelibon da attı. Yeter mi bu kadar? Başka şey de atalım. Bonibon'dan bon da atalım. Tamam bonibon da atalım. Muhteşem oldu şuna bakın ya. Şu küçük boncuklar var ya onlardan atalım. Minnikler ay çok güzel oldu ya. Rengarenk evet. oldu bence, Yeterli, yeter. bence yeter. Yeter. Hadi. Arkadaşlar bakar mısınız waffle'ımıza? Hadi yerinize geçin. Abi bize waffle'ımızı versin. Geçin yerinize. Babanızın yanına doğru Bahar, Banu Ali'ye. Geçin bakalım. <laughs> wow. Şu waffle'a bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. <laughs> çok güzel. Vallahi bugün yaşadınız ya. Her renk var. Gök kuşağı gibi yaptınız bakalı. Hadi yiyin bakalım şimdi afiyetle. Oturamıyorum. sen kendi yiyebilir misin? Ben keseyim mi sana küçük küçük? Şurada bak bıçak var, çatal var. Onlarla ben size küçük küçük böleyim mi? Yok. İyi hadi kendiniz yiyin. Hayatım sen yine geride kaldın gelsene. Ben onları bitiremeyecek zaten ondan sonrasını ben yiyeceğim. <laughs> Kızlar tadı nasıl Anne. peki? Nasıl bu deneyim? Güzel değil mi? Güzel gözüküyor, bütün çikolatalardan iç atıl içine zaten. Bak hem meyve var, hem çikolata var, hem pembüşlük var, jelibon var, bonibon var, fındık var. Çok güzel görünüyor gerçekten. Bir sana buzundan vereyim. şey siz hocam, ben bu S e, 24 saat çikolata yeme işini sevdim biliyor musun? Vallahi A bunu sevdim. arada bir yapalım. Hmm. Hadi H bir an iyi. önce bitirin. E, buradan sonra nereye gidiyoruz? Ay ben oturamıyorum. Buradan sonra bence markete gidelim. Marketten çikolata Hayır. alalım. Oradan Anne. da eve gidelim çünkü 24 saat geçireceğiz çikolatayla. Anne. Efendim. Süt. Akül, araba. evet. Akül arabaya gideceğiz zaten. O, o normal bir aktivite. Bugün çikolata yiyoruz ya. Bu çikolatayı yedikten sonra normal çikolatalarımızı alalım. Ve eve açından alalım artık. Yoruldum evet. çünkü. Bugün tamam. 4-5 saattir AVM'deyiz sanırım. Dayanamadı Gökhan. Şimdi kendi geldi. Bir dakika. Evet. Şöyle bölelim mi? Ekmeğini yemediniz. Bakın en altta en güzel kısmı Hangi? var bu kek tarzı bir ekmek gibi bir şey değil mi? Pankek gibi. Aynen pankek. Aklıma gelmedi adı. Pankekin büyüğü arkadaşlar. Tadı da gerçekten çok güzel. Kocaman. O en büyük parçayı Gökhan abiniz şu anda hüpletti. Hmm. Hadi bakalım Bahar'cığım dur sana keseyim ben. Bak jelibon geldi. Şu jelibonu Bağnalya'ya vermek istiyorum. Çünkü jelibonları Bağnalya'ya istedi. Yeşil jelibonu. Bak şurada jelibon var. Ha, kim yiyor onu? Bahar. Hop bala istemiyorum. Bağın jelibonun istemiyorsun da o zaman niye aldın? Ben Aç ağzını o zaman. Şu jelibonları bir ağzına at sen. Pembüş pembüş. Evet. Çok bala. Hadi bunu bir an önce bitirmeniz belki, lazım. Ama değişik bir parke. Çok güzel değil mi? Çok güzel ama değişik. Tadı değişik. Arkadaşlarımız belki de yemiştir zaten anneciğim waffle'da. Evet. Yiyen arkadaşlar yorumlara yazsın bekliyoruz değil ben mi her kızlar? Ne? Sen hiç waffle yemedin evet biliyorum da arkadaşlarımız yemiştir belki de. Sizden büyük olan arkadaşlarımız da bizi izliyor ya. Onlar yemişlerdir belki. Evet. Ne oldu Bahar'cığım yesene. A tabağın yarısı duruyor daha. Banal ya. Sevdin mi sen pembüşleri? Bir de pembüş istemiyorum diyordu. Banal da. Hayır. E nasıl yedin o zaman Banal ya? Ben sevmiyorum ben. E ne yiyorsun o zaman? O da değişik bir bakış açısı değil mi Bahar? Evet. Sen niye yemiyorsun? Doydum. Miden mi bulandı yoksa? Sürekli tatlı yemekten tabi biraz mideleri bulandı. Gökhan abiniz de götürüyor bu arada. Görmüyor <gülüyor> değilim. <gülüyor> bakalım. Silip süpürmüşler arkadaşlar. Ancım onlar da çikolatalar. Ha. Kim yiyecek bunu? Hem muz var. Hem kivi var. Ha. Aç bakalım. Kim açıyor? Ha. Aç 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 aç. Hop. Aç. Hadi o zaman biz şimdi artık markete ışınlanalım mı? Parket Hangi patalı? Kemal bir yere parket bir wow, arkadaşlar. Bu arkadaşlar Buradan çikolatalara bakın. Palatana kralını alacağım şimdi size. Çileklisinden ister misiniz? Evet olur bence alalım. Mükemmel Çilekli bence... alalım. Fındıklı Çilek... var bak orada. Sade Mükemmel var. Beyaz çikolata var. Bahanele beyaz çikolata seviyor. İstersen bir tane de şundan alalım. Beyazı boş ver ya. Beyaz istiyor musun? Ah, i̇stemiyormuş tabii. Arkadaşlar o kadar çok çikolata yediler ki artık çikolata istemiyor canları. Tamam. Bunlardan alalım. Bunlar istiyorlar. Tamam. Bundan alalım. Bir tane. Kızım daha güzel bir şeylere bakın şöyle ya. Hadi. Bakın burada sürpriz ya, yumurtalar ya. var. Var Banalya. ya. Şunlardan da alalım mı? Aa. Sürpriz yumurta. Hem yersiniz evet. çikolata hem de... Ya, bana Hayır bana sakız ya. olmaz. Bugün her şey çikolata günü Banalya'cığım. Bana, Gel buraya. Vav wow, Dubai çikolatası mı o? Dubai çikolatası. Bunu kendime alıyorum kendim yiyeceğim. Şey o zaman yok. ben de kızlarıma bundan alıyorum. Kinder sürpriz ben yumurta. Ben de sana bundan alıyorum. Tamam onu o da atarım. güzel ya. Ya. Hoppala. Efendim kızım? Hangi çikolatayı buldun? Aa, ayıcıklı çikolata. Banalya bunu çok seviyor. Aa, anne var? Yiyebilecek yeriniz var mı hala? Bahar banalya. ya. Tamam, bundan da alalım. alalım. Allah'ım yarabbim şimdiden doldurdunuz. Tabii ama 24 saat geçirmek kolay değil. 5-6 saatiniz gitti ama bir 19-18 saatiniz kaldı. Onu tamam, bırak ya. Çok küçük olan neler alıyorlar? alıyorlar ya. Neler alıyorlar? Anneciğim, o minnakları niye alıyorsun? Onlar sizi doyurmaz ki. Biraz büyük şeyler alın. Bakın mesela şurada Antep fıstıklı, babanızın da çok Oo, sevdiği çikolatalardan. Evet, tamam, bir tane yeter. Tamam. Bakalım başka ne tür çikolatalar varmış. Bakın burada beyaz var. Hem ben onlara beyaz istemiyorum dedi. Türk çikolata. Anne bak. Anneciğim bak, bu da var Türk çikolata. Sürpriz yumurta aldık ama anneciğim. E, sürpriz yumurta aldık onları Arasın bırakın. Ama istiyorsanız al. tüp çikolata. Sen de istiyor musun tüp çikolatayı? Ben yok çikolata çok ağır yedim ben çikolatayı çünkü. Tabii şu anda mideler dönüyor birazcık yedim. diyorum. Tamam o da olur. Bunlardan da alalım. İki tane alır ablanla ikinizi. Anne karnım ya. Ağrır tabii anneciğim çünkü çok çikolata yedik. Neyse yarın ben bunu telafi ederim. Güzel çorba falan yaparım size. Onlardan evet. yersiniz. Şimdiden araba dolmaya başladı bakalım. Eee bakalım. Anne biskolta Vav mod da bulmuş Bahar. Bu ne ya? Çikolata mı Anne. kek mi Geri bu? Yeni mi çıkmış bu? Anne. Şey gibi Gökhan hani böyle e, kek Anne. gibi içinde de çikolata var herhalde. Evet, boş ver, bu ağır gelir. Tamam o da olabilir ondan da. Olmaz o bisküvi ya. Bırak Ama evet o bisküvi miyiz, çikolata olacak. Elini, bırak her şeyi atıyorsun sen de ya. Tabi parayı Allah. babanız ödeyecek ya fazla Abi, da artık. Yani, fazla da artık <laughs> Arkadaşlar her şeyi almak istemiyorum. Hayır anneciğim o da bisküviye giriyor. Yine bu bir nevi içinde çikolata var bu da olur. Bakalım başka neler varmış. Gökhan'cım ama şöyle düşün 24 bak, bak. saat geçireceksiniz ya kolay değil yani. Yeter yani bir sürü bir şey yedik zaten burası da baksana bayağı doldu. Babanız bence geri kalan saatleri uyumayla geçirmek istiyor. Ya, baksana şunlara neler almışız. Neler aldınız böyle? Milkasıydı. Bak bunu da Oo, atmışlar içine. Ben attım onu ya. Kızlarım seviyor diye. Dubai çikolatası var. Antep fıstıklı diye çikolatası var. Ama seviyorlar çocuklar. Ne yapsınlar? Tamam onu da atabilirsin. O da çikolata. Bakalım bak şurada şöyle güzel dolardan var. De Hem de indirime girmiş. Ya, Gökhan'cığım sen istiyor musun bunlardan? Ben, ben istemiyorum. Bana alma. Tamam Bahar'la Banali'yi alıyorum. Bakalım. Ben çok Bakalım. daha fazla yiyemem artık. Uyum. Ama geri kalanda Uyum. yemek Uyum. zorundasın. Akşam, akşam 18 ancak. saatimiz kaldı. Babam galiba uyumakla geçecek. Bence de. Uyuyacak evet, uyuyacağım. eve gideceğim? Uyuyanı kabul Arabada etmiyorum. De Sadece 4-5 saat uyuyabilirsiniz. Onun dışında Uyum. ayakta kalmak Uyum. zorundasınız. Anacığım o da keke giriyor ama olmaz çikolata olacak çikolata. Sırf çikolata olanlarda. Bitti mi ya? Ne diyorsunuz? Bütün marketi Herhalde, satın aldık bence. Marketi bitirdik. Dubai çikolatası var ya. Ben Dubai'leri çok seviyorum. Yok abi bunu böyle komplo alalım mı? Komplosu pahalı bir de bunun. Ya alalım pahalı. ya. Yeriz be. Alalım şunu şöyle. He? İçinde bir sürü var. Bırak ya. Dursun, Kutuyla alalım. Yok. Niye almıyorsun? Fazlası itraftır. Arkadaşlar almak yeter. istemiyor. Olmaz anacığım. O kurvasan o olmaz. Onu da kurvasana koy yerine. O zaman bunları alalım. Çıkalım. bence. Buradan arkadaşlarımıza mi? neler söylemek istiyorsunuz? Onları bir söyleyin. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bizi like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Unutmayın. Hatta bin like, like üzeri gelirse size evet. jelibon ne yapalım? Jelibonla. Jelibonla 24 saat jelibonla 24 bir 24 saat. Bir gün geçin. boyunca sadece Sizinle jelibon yiyerek Evet. Bir gün boyunca jelibonla günümüzü geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar siz bol, bol bol beğeni seviyoruz. bekliyoruz. Görüşürüz, Görüşürüz arkadaşlar. Üzere. Anne anne. Arkadaşlar Dediler ki kostüm par partisine gidiyoruz dediler. Ben de gidebilir miyim? Hayır anneciğim bu saatte mi söylüyor kostüm partisi? Doğruculuk kıyafetin yok bir şey yok. Neyle gideceksin? Anne, Bunlarla ne kostüm partisine gidilmez. Hayır anneciğim he, ben seni tek ben başına yollayamam. Üstümü giyinelim giderim. Ay, akşam kar almadan gelirim. Anneciğim hayır baban izin vermez ki tek başına seni biliyorsun dışarı göndermiyor baban. Babam baba. gelmeden önce gelirim. Ben. Emin misin? Emin Söz misin? veriyor musun? E ama ne giyeceksin? Senin kıyafetin yok. Anne ben giyinirim. Ne giyeceksin? Merak Sağlamam. ettim. Tamam. Çok Ay. güzel bir şey giyineceğim. İyi, hadi o zaman hemen giyin gel çabuk. Giyeceksin. Çok merak ediyorum ya. Acaba ne aldı kendine bu yaramaz benden gizli? Bahar acele et anneciğim çok merak ediyorum. Bahar anneciğim bir saattir bekliyorum. Neredesin ya? İnanmıyorum. Polis mi oldun sen? Evet. Annecim sen ne yapıyorsun? Bu kıyafetle kostüm partisine gidilir miyiz? Şaşırdın He. mı sen? Anne ben bununla gideceğim. Annecim bununla olmaz ki. Seni gerçek polis falan sanarlar anneciğim. Olmaz bu. Bunu mu almıştın anneciğim? Bununla gidemezsin maalesef. Arkadaşların gidecek ben sen bu, kalacaksın. Anne ben bunu sipariş ettim. Yapacak bir şeyimiz yok anneciğim. Bununla kostüm partisine gidemezsin maalesef. Olmaz. Hadi çıkart üstünü evde oturalım o zaman. Partiyi unut sen. Hayır. Ama anneciğim bununla gidilmez Güzel diyorum. Kıyafet giyeceğim. Güzel kıyafet mi giyeceksin? Başka şeyler de mi aldın yoksa? Evet. Hangi ara aldınız? Baban da ikiniz yaptınız değil mi bunları? Hı. Sizi gidiyemez sana. İyi hadi çabuk onları çıkart bekliyorum. Allah'ım ya bir de polis kıyafeti giymiş. Anneciğim bir saattir giyinemedin ya bekliyorum hala. Aa! Aa, aa inanmıyorum bu halin ne? Kızım. İskelet kız mı oldun sen? Bu kıyafetle mi gideceksin kostüm evet, partisine? Evet. gideceğim. Anneciğim böyle kostüm partisine falan gidilmez. Hep yanlış kostümler almışsın. Babanla iş yaparsan böyle olur Bahar. Bana neden söylemedin kostüm partisi olduğunu? Bana söyleseydin bu kıyafetleri aldırmaz Anne, mı şunlu, sana? Anneciğim daha da güzel bir şey giyince. Sen sanıyorsun böyle iskelet değil, polis değil. E ne giyeceksin? Bana da söyle o zaman. Sırına. Anneciğim Sırına. ama bu kıyafet gerçekten olmaz ya çok komik ben olmuş. Boş boşuna para harcamışsınız bunlara. şöyle şöyle böyle kıvırcık. Ay Ol. aklıma hiçbir şey gelmedi. İyi o zaman hadi hemen giyin de gel görelim ne almışsın acaba. Babasıyla kıyafetler almış bir polis kıyafeti bir iskelet kıyafeti bunlar olur mu hiç kostüm için? Anneciğim niye bu kadar uzun sürdü? <laughs> Ay çok merak <laughs> ettim. Aa. Aa pelerini var. Ay inanmıyorum ne acaba? Ben ne oldu sandım? Anneciğim altındaki ben, iskelet kıyafetini çıkartmamışsın. Üstüne Batman kostümü giymişsin. Hiç olmuş mu böyle yani? Anne bak pelerini <laughs> Dön bakayım bir nasıl olacak pelerinin. Aa süper kahraman gibi oldun. Ne yapıyorsun? Uçuyor musun sen? Aa Bahar uçuyor arkadaşlar. İnanmıyorum. Allah. Ne yaptın kızım? Uçuyor. Düşecektin. Ama anneciğim sana kötü bir haberim var. Ne? Ne biliyor musun? Ne? Kostüm partisine bununla da gidilmez Altında iskelet üstünde batman Omuzlarında pelerin Hiç olmamış Sen yanlış tercih yapmasın babanla kostüm partisi alarak Hayır anneciğim Kesinlikle gidemezsin da almış. Ama anneciğim baban hep yanlış şeyler almış ya Hiç şaşırmadım ama nedense Sen ben seçtim e, Sen seçtin ama babam bunları almaması lazımdı Kostüm partisine bir kere böyle gidilmez Bahar'cığım Olmaz üstünü çıkart hadi evde kal sen ama anneciğim bunlarla Olamaz. gidilmez. Sen, sen şimdi sipariş et. Sipariş edemem gelmez ki anneciğim. En az 3-4 günde geliyor. Yapacak bir şeyimiz yok anneciğim. Evde kaldın. E başka kostüm aldınız mı? Evet. Son bir tane kaldı. Onu da giyeyim. Anneciğim hiç umudum yok ama iyi hadi bir giy gel bakalım. Ama biraz acele et çünkü baksana hava kararıyor. Çabuk anneciğim hadi bekliyorum. Acele etmen lazım Bahar. Anneciğim gerçekten geç kalacaksın bak. Aa, aa! Çok güzel olmuşsun Bahar bayıldım sana. <laughs> falan var. Tacına bakın ya. Çok güzel olmuşsun Bahar. Anneciğim. Hiç umudum yoktu. Baban bir güzel bir kostüm alamaz diyordum ama çok güzel almış. Geç kaldın ama saçlarını yapmadık. Saçların böyle mi gideceksin? Ama tamam neyse saçlarım böyle git en azından bir makyaj yapalım tamam mı? Evet. Ben bir makyaj setini getireyim mi senin? Evet. Kendi makyaj setini. Hemen onunla biraz ben sana makyaj yapayım ondan sonra gidersin tamam mı? Bekle beni burada anneciğim. Merak etme o partinin en güzel kızı sen olacaksın bu güzelliğinle tabii ki. Hemen makyaj malzemelerini getiriyorum. Makyajını yapıyorum, seni hazırlıyorum sonra hemen gidiyorsun. İşte anneciğim makyaj setini de getirdim. Hemen sen şöyle azıcık geriye yaslan elbiseni bozmadan. Ben şimdi sana güzel bir makyaj yapacağım tamam mı? Bahar hangi renk? Tabii ki pembeyi kullanalım. Çünkü Bahar pembe pem. renklerde. Hayır, Anicim, hayır ama mor mor. Mor yok anneciğim moru bitirmişsiniz zaman, pembe yapalım. Hayır. Mavi mi? Tamam. Pembe ve mavi yapalım o zaman. Gözlerini kapat. Sen niye kalkıyorsun? Gözlerini çıkart bakalım. Çıkart gözlüğünü. Çok, çok güzel Gözlerini kapat. Biraz tarafına, mar, tarafına hey, şey. Anneciğim. İki evet, tarafına pembe. farklı renkler mi sürelim? Evet. Tamam. Öyle yapalım o zaman. sarı. Ha? Tamam. Bir tarafına pembe bir tarafına sarı. Tamam mı? Hı. Kapat bakalım gözünü. Ve bu tarafa pembe yapıyoruz arkadaşlar. Vermeye, Diğer tarafına da sarı yapalım. Kapat bakalım gözlerini anneciğim. Hop anneciğim ne kadar güzel parlıyor ya bu. <laughs> sarı mı? Evet pembe biraz az oldu. Bir de şu pembeden sürelim. Kapalı mı gözlerin? Evet. Tamam kapat bakalım. İşte şimdi çok güzel oldu. Azıcık daha sarıdan sürüyorum. Babam, babama da göstereyim. Annem, baban işte ya baban işten gelmeden gelmen lazım. Seni böyle görürse zaten bu kadar güzel yapmışım diye bana kızar baban. Niye benim kızım bu kadar güzel yaptın der. Partinin en güzel kızı tabii ki benim kızım olacak. Hemen gözlüğünü takıyorsun. Hadi bakalım hemen baban gelmeden gidip geliyorsun. Ha, eteğini de hafif kaldır anneciğim yürürken. Üstüne basıp düşme tamam mı? Hadi yürü yürü çabuk çabuk anneciğim. Hemen e, siz hangi arabaya gideceksiniz? Arkadaşlarım mı alacak seni? Evet. Tamam hadi hemen yürü bakayım ayakkabılarını giy. Prenses ayakkabını vardı onu da giy hemen git tamam mı? Tamam. Ayakkabılarını giy gidiyorsun. Hadi niye bekliyorsun? Hadi hemen ayakkabılarını anne, giy. Ruh ne ruj sürmeyi unuttum. Ruj mu sürmüyorduk? Anneciğim böyle çok güzelsin. Boş ver hiç Aa, gerek anne, yok. Anne bütün arkadaşlarım ruj sürecek. Ben onu sürmek istiyorum. E, tamam hadi hemen geri git o zaman. Ben iki dakikada bir rujunu da süreyim. Ondan Hadi sonra gidelim. Bastı. Ay anneciğim özür dilerim. Elbiseni falan yırtarsam şimdi sen beni mahvedersin. Hadi geç hemen. Neredeydi rujumuz? Rujumuz var mıydı ki bizim burada? Aa evet varmış. Boz. Pembe var. Pembe olmaz mı? Tamam. Mor alalım o zaman. Parlatacağız ruj. Parlatacağız Ruju boş ver. Anneciğim artık sen de yani. Otur bakayım oraya. Otur. Dudaklarını şöyle yap. Hmm. <laughs> seni gidi seni nasıl da biliyorsun bu işleri? Ama tabii ki biz çocuklar için olandan kullanıyoruz. Büyükler için olanı şimdi daha yaşımız küçük olduğu için kullanmıyoruz. Tamam anneciğim bence bu kadar yeter. Tamam. İşte